Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Berat. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Special Forces Group 2 nasıl indirilir onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce aşağıdan bir like'ınızı alırım. Şimdi arkadaşlar dediğim şey arkadaşlar mod menü. O yüzden yani siz de indirmek istiyorsanız zaten bu videoyu çekiyorum. Şimdi buraya Happy Mod yazmanız gerekmektedir. Happy Mod yazsanız burada ilk siteye tıklayacaksınız. Bu arada arkadaşlar Google'den indirmeniz gerekmektedir. Fırçamızı açalım. Bakın bu siteye gitmeniz lazım. Burada Happy Mod yazarak. Buraya tıklıyoruz. Tıkladık değil mi? Arkadaşlar Happy Mod'a girdiğimiz gibi burada arkadaşlar Download kısmı var. Ben size zaten şimdiden söyleyeyim. Arkadaşlar ama biz bu siteden indirmek istemiyoruz. Happy Mod APK yazın. Happy Mod APK. Arkadaşlar yapımcısı bu. Yapımcısı bu. Ama biz buradan indireceğiz. Yani buradan indirmemiz gerekmektedir. Buraya tıklıyoruz. İkinci site bu arada Uptown. Burada zaten hemen var arkadaşlar, indir. Ücretsiz. Direkt indirebilirsiniz. Hiç baskı falan olmadan direkt indirebilirsiniz. Happy Mod yine de indiriyoruz. Arkadaşlar ben bunu indirdim. Tamam mı? Sizler için bir kez daha indireceğim. Bunu direkt indiğimde size göstereceğim. Şimdi size bir bildirim gelmesi lazım böyle. Şimdi göstereceğim size. 9. Böyle gidiyor arkadaşlar. Şimdi göstereceğim. Evet arkadaşlar, indikten sonra üstüne bir kez tıklayın. Zaten direkt indirebilir. Ama ben indirmeyeceğim. Ben indirdim çoktan. Arkadaşlar Happy Mod'u açıyoruz. Nerede Happy Mod? Burada arkadaşlar. Happy Mod'u açıyorsunuz. Açmanız gerekiyor. Happy Mod'u açın. Buraya Special Forces Group 2. Ama arkadaşlar benim yazdığımın aynısını yazın. Aynısını. Başka şekil kabul etmiyor. Böyle arkadaşlar yazın. Yoksa başka türlü izin vermiyor. Direkt siteye tıklayın. Bakın. Burada böyle bir sürü indirmeler var. Bakın. Bu arkadaşlar mod menü. Bizim dediğimiz mod menü. Bu sınırsız para. Bu da sınırsız para. Bu da sınırsız para. O bizim indireceğimiz bu arkadaşlar. Bu mod menü. Yani bunu daha tavsiye ederim. Bunu arkadaşlar indir diyorsunuz. Zaten iniyor. Şimdi oynayışına geçelim. Nerede Special Forces? Arkadaşlar burada Çince gelecek size. Yani bakın.
Aha, ben indirmemişim herhalde arkadaşlar. İndirmemişim. Aynen, silmişim arkadaşlar. O yüzden tekrardan buradan indiriyorsunuz. Bakın ben direkt kur dedim çünkü zaten kuruluşum var. Ha arkadaşlar bir dakika. Bu mod menüyü bilmek istiyorsanız burada bakın böyle bir şey var. Böyle bir bildirim var. Buradan mod menüyü tanıyabilirsiniz. Zaten ben de tanırsınız. O yüzden izlemeyi benden bakarsınız zaten arkadaşlar. Bakın arkadaşlar ama bu Çince yazıyor. Çince. Bunu yapan nerede? Japonya'da Çince arkadaşlar. Ben bunu pek anlayamadım. Herhalde bu Japon arkadaşlar. Happy Mod ya da Play Mod herhalde. Bunun yapımcısı arkadaşlar Play Mod ama Happy Mod da oradan uyarlanmış. O yüzden daha önemlidir. Evet, yüklendikten sonra oyunuza giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben de bir giriş yapayım. Çünkü size göstereyim mod menüyü tanıtayım. Tanıttıktan sonra zaten hemencikle. Bakın arkadaşlar mod menümüz gördüğünüz gibi ekranda. Gördüğünüz gibi mod menü. Bakın orada mod menü var. Mod menülerimizi tanıyalım. Arkadaşlar şimdi size burası kritik. Pardon arkadaşlar. İlk baştaki gördüğünüz Çince yazısı ilk başta arkadaşlar. Mod menü sınırsız arkadaşlar mermi hilesi. İkincisi sınırsız uçma hilesi. Üçüncüsü sınırsız para hilesi arkadaşlar. Şimdi ben buradan direkt çıkayım, mod menüsünü göstereyim. Yani bir yer seçelim hemen kendimize. Göstereyim ben size. Arkadaşlar bir tane bot ekleyeyim. Daha kolay olsun diyerek. Bir bot ekledim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi mermimiz 13. Böyle azalıyor. Ama bakın ilk baştaki hileyi açtığınızda gördüğünüz gibi paranız, yani pardon, sınırsız mermi doluyor. Gördüğünüz gibi harcasınız harcasınız bitmiyor. Asla bitmiyor. İkinci hilemiz uçma hilesi. Bu uçma hileyi aktifleştirmeniz için sürekli, bakın altını çiziyorum, sürekli şu tuşa tıklamanız gerekmektedir. Yani zıplama tuşu. Sürekli o tuşa tıkladığınızda uçabilirsiniz. Ama online'da yapamazsınız arkadaşlar. Online'da ama sınırsız mermi para hilesi olur ama uçma hilesi olmaz. Üçüncü hilemiz para hilesi. Gördüğünüz gibi şu an paramız arkadaşlar, size göstermem lazım. Paramız gördüğünüz gibi şu an size daha detaylı göstermek istiyorum. Paramız gördüğünüz gibi şu an 10.000. Bunu koyunca işte gördüğünüz gibi paramız 15.000'e varıyor arkadaşlar. Şimdi ben bir şey alayım. Size bakın. Bakın arkadaşlar, burası da çok iyi bir. Mesela ben diyelim bir tane bomba alayım. Bomba. Bir tane bomba aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bombayı sınırsız bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Hatta bir tane bombalı silah alayım. Bundan size daha iyi göstereyim. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer videomuzda arkadaşlar yorumları siz belirleyin. Hangi videoyu indirelim, hangi oyunu indirelim. Haydi görüşmek üzere. Bay bay.